Çeşitli makale ve köşe yazılarını dinlemek için kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Gölge etmeseler başka ihsan istediğimiz yok. Bırakın dağınık kalsın. Zaten başımızda üç tel saç kaldı, onu da düzelteceğiz diye yolmayın bari. Hepsi de ıslah edici olarak geliyorlar ama sonuç ortada. Bozgun ama kimse bozguncu olduğunu kabul etmiyor. Zaten ne kadar şeytani plan varsa hepsi ittifak ediyor ve o cinayeti el birliği ile işliyorlar. İstanbul Sözleşmesi dediler, aileyi bitiriyorlar. Lanzarote dediler, çocukların fıtratını tehdit ediyorlar. Hayvan hakları dediler, hayvanları insanların, insanları hayvanların başına bela ettiler. Pandemi sürecinde sağlık dediler, sağlığı bitirdiler. Şimdi iklim diyorlar. Bu şekilde tarımı, hayvancılığı bitirmeye çalışıyorlar. Akıllı evler, akıllı şehirler derken ülkeyi açık hapishaneye çevirecekler. Bilim ve teknoloji diye fıtrata saldırıyorlar. Bakın, yasayla düzenlenen her şeyde yetkiyi siyasi iktidara devredersiniz. Onu uygulayan da bürokrattır. Suistimal, rüşvet, torpil burada ortaya çıkıyor. O kadar güç ve yetki veriyorsunuz ki, o kadar kalabalıklar ki onlarla baş edemezsiniz. Yasama, yürütme ve yargı onların elinde. Herkesi yasa gücü ile polis ve yargı, tevhid-i tedrisat ile terbiye etmeye kalkıyorlar ve bu kadar çok yasa, uluslararası sözleşmeler, yönetmelikler, genelgeler, tamimlerle, bütün bu mevzuat karmaşası ile sizin hakkınızda hüküm koyarak üstünüze geldiklerinde siz çaresiz kalıyorsunuz. Aslında bu terbiye konusu iktidarları Rableştirir, hüküm koyma işi de onları ilahlaştırır. Siz siz olun, din ve devlet büyüklerini ilah ve Rab edinmeyin. Müslümanların ilahı ve Rabbi yalnız Allah'tır. Medine'de Müslümanlar, göçmen olarak geldiklerinde azınlıktaydılar. İktisaden ve siyaseten en zayıf konumdaydılar. Mallarına el konulmuş, yurtlarından çıkartılmış ve aileleri parçalanmıştı. Peki nasıl oldu da Medine'nin güçlü aileleri, zenginleri, Yahudiler, Hristiyanlar ve müşrikler, Peygamberimizi kendilerine yönetici seçtiler? Hem de onlar Hazreti Muhammed'in getirdiği dine, onun peygamberliğine inanmıyorlardı başlangıçta. Medine halkı kendi aralarında da bu anlamda ittifak yapmış değillerdi. Ticaret burjuvazisinin çıkar hesapları üzerine kurulu bir denge vardı.
Peygamberimizin onlar üzerindeki en bariz etki gücü, dürüstlüğü, ahlakı, adaletiydi. Ve Müslümanlar bilirler ve yalan söylemezlerdi. Söz verdiklerinde sözlerinde dururlardı. Medine halkı Müslümanlardan, kendilerine yol, köprü yapmasını, şehri imar etmesi için onu kendine baş seçmiyordu. Askeri güç hesabı da yapıyor değillerdi çünkü bir de Mekkeli müşriklerin düşmanlığını göğüslemek zorundaydılar. Müslümanlar, zaten yapmaları gereken her şeyi yapacaklardı. Yapmayacakları şeyler de belliydi. Onlar adalet, barış ve hürriyetin kilit taşı olacaktı. Hılful Fudul geçmişleri Medine halkının dürüst insanlarını heyecanlandırıyordu. Bunlar, adalet vaat ediyorlardı ve biliyorlardı ki, adalet yoksa barış bir illüzyondur. Barış dedikleri, susturulmuş ve boyun eğdirilmiş bir halkın sessizliğinden ibarettir. Adalet ve barış yoksa, hiç kimse ve hiçbir hürriyet güvende değildir. Ne iktisadi hayat gelişir ne de toplumsal hayat gelişir. Bu üç şart yerine gelince, dürüst insanlar, meşru zeminde, akıl, çaba, ehliyet, liyakat temelinde iktisadi hayatta, siyasette, toplum hayatında yükseleceklerdir. İnsanlara gerçeği söyleyin. Göklerin hazinelerinin anahtarı bizim elimizde değil, göklerin ordularının kumtaşı bizde değil. Biz sizi hakka ve hayra çağırıyoruz. Siz ve bizler, sizin seçtikleriniz, bizler, eğer ilim, hikmet, adalette ve cesarette hükmedersek, umulur ki, Allah işimizi kolaylaştırır da esenliğe çıkarız. Yoksa Allah işlerimizi sert dağlara sardırır deyin. Peygamberin bile sahip olmadıkları güçleri kendinizde vehmetmeyin, insanlara öyle bir vaatte bulunmayın. Allah, bizim mallarımız, canlarımız, sevdiklerimizle, kimi zaman artırarak, kimi zaman eksilterek imtihan edecek deyin. Denizi geçip, düz yolda sapıtan kavim gibi olmayın. Hazreti Musa geçilmez denilen denizi geçti. Denizi geçenlere gökten sofralar indirildi. Çöllerde kayadan pınarlar açıldı ama kırk günde bu ikram edilenler lanetlendi de, on günlük yolu, kırk yılda zor geçtiler. Hazreti Harun ve Hazreti Musa Kudüs'e varmadan yolda vefat etti de, Hazreti Yuşa kavmini Kudüs'e indirdi. Başınızda üç peygamber de olsa, ne bu dünya işleri için ne de ahiret için hiç kimse kendini garantide, güvende görmesin. Dün neler oldu? Başörtüsü tartışması yeniden gündeme geldi. Aslında hafızaların tazelenmesi açısından önemli. Ama hemen belirtelim ki, topluma verilen mesajla yasa metni arasında büyük farklar var.
Bu konuların artık daha fazla polemik konusu yapılmaması gerek. Erdoğan'ın konuşmasında sınırlı bir anayasa değişikliğinden söz ediliyordu. Af konusu, E Y T konusu vardı, özgürlükler konusunda açıklamalar bekleniyordu. Sanırım o konular ertelendi. Mecliste sosyal medya yasası var. Torba yasada önemli düzenlemeler var ama sosyal medya konusunda bana kalırsa beklenen olmayacak ve işler daha da içinden çıkılmaz bir hal alacak. Zaten sosyal medya ağı çok hızlı değişen bir ağ, yasa ona yetişemez. Ve mevcut yasalar üzerinden yargıda içtihad yolu açılırsa ya da bazı mahkemelerde jüri yöntemi uygulanırsa daha doğru kararlar verilebilir. Türkiye yüzyılı hayali gerçek olmayacak bu gidişte. Çünkü aktif destekçisi olduğumuz uluslararası düzende ulus devletlere yer yok. Siber diktatörlükte birey var, o yerli ve milli olan ya da din, ahlak ve gelenekten bağımsız gender diye tanımlanan bireylerin biyolojik cinsiyeti bile yok. O zaman hangi aileden söz ediyorsunuz? Para da global olacak, ordu da, desteklediğimiz uluslararası projeye göre. Dün plandemi ile geliyorlardı, bugün iklimle geliyorlar. Ankara, Starlink'i de destekliyor, beş G'yi de, Neuralink'i de, hatta bu çerçevede transhumanizmi de. Bir de metin yazarları dikkat etse de FETÖ ve DAEŞ'in ruh ikizi olduğu gibi hakikat dışı beyanlarda bulunmasalar. Sanırım zihniyet ikizi demek istediler. Sağlık Bakanlığı da kayıtlardan şu ruh hastalığını çıkartsa. Allah'tan bir nefhadır ve onun hakkında bize pek az bir şeyler verildi. O ruh, tek bir kaynaktan neşet etti ve zatında kötülük barındırmaz, hasta da olmaz. Keşke YÖK'te şu prehistoryayı kullanmasa artık. Hani tarih yazıyla başlar diyorlar ya, yazı da geç zamanda başlamış güya. Oysa Hazreti Adem okur yazardı. Evde oturuyordu ve çocukları ehlileştirilmiş tarım ve hayvancılıkla meşgul oluyordu. Kadim medeniyetler tarihi diyebilirsiniz. Seküler batılı tarihçiler, tarihi ilk yazı kabul ettikleri çivi yazısı ile başlatır dersiniz. Yoksa evrimci tarih anlayışı ile Müslüman nesle bilim diye bunları öğretemezsiniz. Neyse, selam ve dua ile.